Biliyor musunuz, görünüşe göre çok bile çok eğlenceli. Asıl mesele kendinize eğlence bulmaktır.
Herkese merhaba, işte buradayım. Peki eğlenmeye hazır mısınız? Hep hazırız. Yetişkin bir şekilde eğleneceğiz. Pahalı ve zengin olarak. Ya burada durma lütfen.
Oh, biraz utanıyorum. Benim evim sizinkinden çok daha kötü görünüyor. Ama neyse, onu düzelteceğim. Bunun için böyle kartonla yapıştıracağım duvarları. Böylesi daha iyi. Sonra ise böyle yumurtaların kutusunu alacağım ve onu parlak renge boyayacağım. Bunu birkaç kez tekrarlayacağım ve harika çatı için bir şeyler olacak. Ah evet, şimdi tamamen farklı bir konu. Evim çok daha parlak ve havalı.
Merhaba takipçilerim. Nasılsınız?
Tabii ya, emojiler. Bu evi süslemek için harika ve çok ucuz bir seçim. Bunun için kartonu alacağım, oradan daireler keseceğim ve parlak sarıya boyayacağım. Ha, işte böyle. Sonra ise sadece üzerlerine komik yüzler çizmem gerekecek. İşte baksanıza ne kadar tatlı oldu. Tüm bu emojiler de öyle duvara yazılmalı.
Senin için fazladan emojim var.
Ya bu çok kaba. Neden böyle davranıyorsun?
<laughs> Ağlama lütfen, şaka sadece. Neyse biraz dudaklarımı böyle boyayalım. Bu arada rujum o kadar güzel ki tüm evi onunla boyayabilirim. Mükemmel bir renk. Gerçekten çok tatlı, baksanıza. Şimdi ise böyle çatıyı süslemeliyim. Bunun için fazla giymediğim eski kıyafetlerimi kullanıyorum. Bence tam gereken olacak bu pembe. Of, ne kadar sevdim. Şimdi ise pencereleri ve kapıyı süsleyeceğim. Mücevherlerim de aynı derecede tüylü ve yumuşak olacak. Ama bu kez sarı. Ayrıca duvarlara sevimli bir yazıt yapıştıracağım. Ve evin çevresini sevimli pembe çiçeklerle süsleyeceğim. Baksanıza şimdi bu ev gerçekten bir prenses gibi görünüyor. Pekala, benim de evimi süsleme zamanı ama kendim yapmayacağım.
Sizi anladınız bayan. Her şeyi yapacağız. İşte geldik. Dikkat edin. Çekilin. Şimdi eviniz altın olacak.
Ah evet, ne kadar havalı ama hepsi bu kadar değil.
Bir saniye bayan, her şeyi yapacağız. Ve Sam yerine geldi. Ne istiyorsun hanımefendi?
Çatıyı süslemeni istiyorum. Bu kırmızı yastıklarla. Ve bu sade sıradan evi gerçek bir kaleye dönüştürmeni istiyorum.
Tamamdır Bayan Molly. Emin olun birkaç dakika içerisinde her şey hazır olacak ve evinizi tanımayacaksınız. Kapılar da süslendi. Kırmızı halıyı da böyle seriyoruz. Ve evin önünde bu mükemmel şeyi koyacağız. Üzerinde de altın bir yüz kafa koyacağız. Ama son olarak bu dolar işareti olacak.
Bravo Sam, sen bir dahisin. Seni böyle iyice ödüllendireceğim.
Ya evet, ne? Çekiyorlar mı? İzniniz var mı? Pekala, ev hazır. Şimdi içine geçelim. Şimdilik burası biraz boş görünüyor biliyorum ama sanırım her şeyi düzelteceğim. Çünkü duvarları dekore edeceğim. Neyle? İşte gazeteyle. Baksanıza ne kadar havalı görünüyor. Hiç de fena değil. Ay, sanırım sırtıma bir şey yapıştı. Oh, baksanıza, bir kutu buldum yerde. Ve böyle onu duvarlara asacağım. Raf gibi olacak. Ve içine tüm çöplerimi koyacağım. Ah, bir dakika, masaya ihtiyacım var. Bacakları kola şişeleri olacak. Ve masa üstü de eski güzel karton olacak. Bence bir çöp torbası harika olacak. Üzerinde oturabileceğim. Ah evet, kanepe gibi. Ne kadar da tatlı oldu.
Yere bir sürü yumuşak pembe yastıklar koyacağım. Ve benim en sevdiğim oyuncaklar da burada duracak. Baksanıza, böyle çok tatlı oluyor evin. Bu arada çocuklar Kisimisi size merhaba diyor. Ve şimdi ise duvarları süslemeliyim. Bunun için bir tane tatlı rafı böyle asacağım. Ve yanında bulutlar ve gökkuşağı olacak. Ah, ne kadar tatlı görünüyor. Ve tabii ki şimdi masanı hazır edelim. En sevdiğim pembe masanın üzerine ihtiyacım olan her şeyi koyacağım. Saat, makyaj ürünleri, oyuncaklar ve işte her şey hazır. Bu arada yorumlarda prenses evimi nasıl bulduğunuzu yazın.
Evet, tabii ki burası pahalı ama biraz sıkıcı. İç mekanı biraz çeşitlendirmemiz gerekiyor. Her şeyi paralarla kaplayacağım. Böyle oturması çok daha rahat. Şimdi ise pencerelere sevdiğim pahalı kırmızı perdeleri asacağım. Böylece fakirler bakamaz. Beni rahatsız etme beni. Ah, neyse. Şimdi ayakkabılarımı ve çantalarımı saklamak için bir yer açmam gerekiyor. Bence havalı görünüyor. Ve evin bu tarafı biraz boş. Böyle altın masa koyalım. Altın eşyalar ve en sevdiğim kanepe ve kızıl PlayStation oynamaya bayılacağım. Bu arada baksanıza o da altından. Hadi bakalım. Ha, bayıldım odamdan. Millet evleriniz harika görünüyor. Aferin herkese.
Tamam. Sanırım zamanında geldim. Bu kartondan evi çalmak istemiyorum. Ama bu pembe ev harika görünüyor. Vay canına. Bu altın eve baksanıza, saray resmen. Ha. İşte biliyorum, güvenlik sorun değil. Vay canına, ne donat mı? Çok iştah açıcı. Ben de tam da acıkmıştım. Hadi yiyelim. Birkaç tane daha var. Bir sürü. İşte harika bir şey. Afiyet olsun güvenlik. Şimdi ise benim şansım var. Bu sarayın içinden her şeyi çıkarabilirim. Vay canına. İçeri girmek bile gerekmiyor. Burada gerçek pahalı taşlar var. Bu arada bu dolar işaretini de alacağım. Oh, bu altın kafada iyi görünüyor. Oh, baksanıza pırlantalar tam çatıda. Ay, biraz abartmışım. Vay canına. Baksanıza bu gerçek bir hazine sandığı. Kesinlikle almalıyım. Aa, ne kadar parlak. Hiçbir şey göremiyorum. Neredeyim? Aa, kör oldum. Çıkarın beni. Anneciğim, kendimi kurtarmalıyım. Aa. Ben görüyorum. Oh, hayır, yakalandım. Önce tüm mücevherleri iade etmen gerekecek ve çantaya çaldıklarınla birlikte seni içeri sokup ve atacağım uzaklara. İşte bu kadar. Tamamdır. Hoşça kal. Umarım Bayan Molly bu kabadayı yüzünden uyanmamıştır. Ben de yine iyi çalıştım.
Aynı heyecan verici videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutma. Sonrası daha ilginç olacak. Yorumlara yaz, en çok hangi evi sevdin?